Aa, ay, ay, hayırdır inşallah Avni Bey. Suzancığım ne yapıyorsunuz?
Kafayı topluyoruz Betüş.
Niye?
Gidiyormuşsunuz ya.
Ay, <laughs> bırakın, buna hiç gerek yok.
Aa, nasıl gerek yok hayatım? İnsanın sevdiği yerden taşınması ne demektir ben bilirim. Alıştığın yerden tası tarağı toplamak ağır gelir. Bırak da bari bu yükünü hafifletelim.
Ayol asıl siz bırakın, bizim bir yere gittiğimiz yok.
Ne? Yani gitmiyor musunuz bir yere?
Aa, Bismillahirrahmanirrahim, doğru mu?
<laughs> Bir dakika durun ayol. Sadık henüz çocuklara söylememi istemedi ama size söylememde bir sakınca yok. Çocuklar çok üzüldüler, çok ısrar ettiler diye Sadık taşınmaktan vazgeçti.
Allah! Ay insanın inanası gelmiyor Betüş.
Bak iki gözüm önüme aksın, sabaha kadar ağladı Suzan.
Ya.
Benim de ilk işim sabah kalkınca gazetelere bakıp Ankara'da ev aramak oldu.
Ne?
Dikmen de buldum bile.
<laughs> Ay, Avni Bey. Ay çok şekersiniz.
Ee, o da perilerinden ayrılmak istemedi tabii.
Suzan bu konuyu açmasak mı?
Gerçek mi Betüş? Yani gerçekten gitmiyorsunuz değil mi?
Ay bana inanmıyorsanız Sadık'ı arayalım, kulaklarınızla duyun gitmeyeceğimizi.
Aman yok canım, o kadar da değil.
Tamam. Arasın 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 arasın.
Arayalım arayalım vallahi.
İyi hadi.
Dur dur.
Efendim? Aa merhaba Betüş.
Sadıkçım, ben taşınmaktan vazgeçtiğimizi Suzan Hanımlara söyledim. Ama bana inanmadılar. Bir de sen söyler misin canım?
Aa ne vazgeçmesi? Kim vazgeçmiş?
Ya, Sadıkçım, bu sabah konuştuk ya hayatım.
Hayatım ben öyle bir şey söylemedim ki. <laughs> Sen rüya gördün herhalde.
S- Sadık sen ne diyorsun? Kapat telefonu, ben hemen oraya geliyorum.
Ee ne oldu komşum? Gidiyor musunuz, gitmiyor musunuz?
Yani ben de ona göre Dikmen'deki evi arayayım.
Bilmiyorum yani Sadık mı ne dediğini bilmiyor. Ben mi rüya görüyorum? Ay Avni Bey müsaadenizle ne olur.
Şimdi ben anlamadım. Toplanalım mı toplanmayalım mı?
Nakliyatçı kesildim başıma.
Toplanalım.
Umur Bey merhaba.
Merhaba Betüş.
Ee, Sadık yerinde mi?
Evet, odasında toparlanıyor.
Şey, siz onunla konuştunuz mu? Yani şu yeni iş hakkında diyorum.
Evet, konuştuk. Senin bu kocan var ya bu kocan. Dengesiz. Karım ve çocuklarım taşınmak istemedi, kalıyorum dedi. Aman ne güzel dedim. Maaşına zam yaptım. Arkasından fikir değiştirdi. Hayır hayır ben gideceğim dedi. Yani beni de sabah sabah serseme çevirdi. Karar versin. Ya gitsin ya kalsın. Yani şamar oğlanına döndüm Betüş.
Allah Allah. Bu çok garip.
Sadık.
Aa, ne çabuk geldin hayatım.
Son kararını öğrenebilir miyim?
Ne hakkında?
Şu yeni işin hakkında.
E, tamam, işi kabul ettim. Gidiyorum. Son bir saattir eşyalarımı topladım. Yani artık bu defteri kapatıyorum.
Bu da neyin nesi?
Aa, ne neyin nesi hayatım? E, gördüğün gibi e, e, şey burada kalıyorum. Yani çocuklarım ve sen istediğin için. Ha, ayrıca bana Umur Bey ne dedi biliyor musun? E, dedi ki e, maaşına zam yapıyorum ve tekrar işine dönebilirsin dedi. Ben şu eşyaları yerlerine koyduktan sonra bir an önce evimize gidelim. Çünkü bu haberi çocuklarıma vermek için sabırsızlanıyorum adeta.
Tamam canım. Sen eve git, çocuklara hemen haberi ver. Ben de bir annemle konuşup öyle geleyim. Oldu mu canım?
Yani sana söylemek istediğim şu. Senin ve çocuklarım uğruna hayallerim boş ver.
Anlıyorum canım. Anlıyorum, anlıyorum Sadıkçığım. Ee, antropoza girdi herhalde.
Kafayı yemiş bu çocuk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.